Ülke Puanı kanalından herkese sevgiler. Avrupa'da lig aşamasının yarısı tamamlandı. Sizlerle bu hafta temsilcilerimizin neler yaptığını analiz edeceğiz. Takımlarımızın gruptan çıkma ihtimalleri ne oldu? Ortalama kaç puan alabilirler? Ve rakiplerimiz bu hafta neler yaptı? Bunların hepsini videoda bulabileceksiniz. Öncelikle Belçika ile başlıyoruz. Belçika'nın Şampiyonlar Ligi ekibi Union Saint-Gilloise bu hafta Atletico Madrid deplasmanındaydı. üç hafta sonunda sadece tek galibiyeti olan Saint-Gilloise İspanya'dan da eli boş döndü. Rakibine üç bir kaybeden Saint-Gilloise bu haftayı puansız kapattı. Ve bu puansız haftanın ardından ligde yirmi sekizinci sırada yer alıyor. Saint-Gilloise önümüzdeki hafta temsilcimiz Galatasaray'a konuk olacak. Hem ülke puanı rekabeti açısından hem de Saint-Gilloise'ın ümitlerini bitirmek adına bu maç bizim için önemli. Union Saint-Gilloise'ın kalan maçlar göz önüne alındığında ilk yirmi dört ihtimali şu an itibariyle yüzde yirmi iki gözüküyor. Galatasaray maçından sonra buradaki ihtimalin bir hayli düşmesini bekliyoruz. Belçika'nın Şampiyonlar Ligi'ndeki diğer takımı ise mavi siyahlı Kulüp Brugge. Kulüp Brugge aynı Saint-Gilloise gibi ilk hafta galibiyet alarak sonraki haftalarda kayıp yaşamıştı. Bu hafta Barcelona'yı konuk eden Bruges, kıran kırana bir mücadeleye sahne olan maçtan üç üçlük beraberlikle ayrıldı. Hatta maçın son bölümünde Bruges'un sayılmayan bir golü de var. Bu sonucun ardından ülke puanına sıfır nokta iki katkı sunan Bruges toplam sezon katkısını iki nokta altıya çıkardı. Kalan maçlar incelendiğinde Bruges'un puan toplama ihtimali yüksek. Dolayısıyla kendine ilk yirmi dörtte yer bulabilir. Yaptığımız on bir simülasyona göre Bruges'un ilk yirmi dört içinde yer alma ihtimali an itibariyle yüzde yetmiş dört. Belçika'nın Avrupa Ligi'ndeki temsilcisi Genk ise bu hafta Braga deplasmanındaydı. Bu maç Belçika ülke puanı açısından önemli. Neden? Çünkü Belçika bu sezon olmasa bile önümüzdeki sezon Hollanda ve Portekiz'le sıkı bir rekabete girişecek. Ve Genk bu rekabette ülkesine önemli bir avantaj sağladı. Maçın başında geriye düşmesine rağmen Portekiz deplasmanından galibiyetle dönen Genk ülke puanına sıfır nokta dört katkı sundu. Genk aynı zamanda bu sonuçla ligde yedi puana yükseldi ve ilk yirmi dört ihtimalini bir hayli artırdı. Bakalım Genk sekiz hafta sonunda tabloda kendine nerede yer bulabilecek? Şimdi de kendi temsilcilerimize geçelim. Tabii kendi temsilcilerimize başlamadan önce sizden ricamız olacak. Videoyu izleyenlerin büyük bir çoğunluğu kanala abone olmayanlardan oluşuyor. Dolayısıyla kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Temsilcimiz Galatasaray Şampiyonlar Ligi serüveninde galibiyet serisine devam ediyor. Bu hafta Ajax deplasmanında konuk olan Galatasaray'ın geçen sezonki mağlubiyetin ardından ne yapacağı merak konusuydu. Fakat Galatasaray sürprize yer vermedi ve Osimhen'in yıldızlaştığı maçta rakibini üç sıfırla geçti. Bu sonuç ülke puanına sıfır nokta dört katkı sunarken Galatasaray ise puanını dokuza çıkartarak kendine dokuzuncu sırada yer buldu.
Önümüzdeki hafta Union Saint-Gilloise'yi konuk edecek olan Galatasaray'ın bir sonraki rakibi ise Monaco olacak. Bu iki maç ilk sekiz ihtimalimizi konuşabilmemiz adına kritik. Peki Galatasaray'ın şu an ilk sekiz ihtimali kaç? Yaptığımız on bin simülasyona göre Galatasaray yüzde on ihtimalle ilk sekiz içinde yer alacak. Sarı Kırmızılar bundan sonraki dört maçın dördünü de kaybetmesi halinde ligden elenme ihtimali mevcut. Fakat bu çok düşük bir ihtimal. Galatasaray'ın dokuz puanda kalsa dahi ilk yirmi dört dışında kalma ihtimalini yüzde birin altında görüyoruz. Burada özellikle takipçilerimizden geçen sezon on bir puanın yetmediği bir senaryoda bu sezon dokuz puanla ligde nasıl kalınır sorusu gelecektir. Geçen sezon güçlü takımlarla güçsüz takımlar arasındaki fark bu puan barajının yukarı çıkmasına sebep olmuştu. Bu sene ise bunun dokuz puan ya da on puan civarında olacağını düşünüyoruz. İlk sekiz ihtimalini konuşursak buradaki barajın da on altı puan olacağını öngörüyoruz. on altı puan alan takımlardan bazıları ilk sekizde yer alırken bazıları ise ilk sekiz dışında kalabilir. Şimdi de temsilcimiz Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe bu hafta ülke puanını yakından ilgilendiren maçta Pilsen deplasmanındaydı. İki tarafın birbirine diş geçiremediği mücadele sıfır sıfır sonuçlandı. Fenerbahçe bu sonucun ardından Avrupa Ligi'nde yedi puana yükseldi. Kalan dört haftadaki fikstürü incelediğimizde Ferencvaros, Brann, Aston Villa ve Steaua Bükreş maçlarını görmekteyiz. Burada Aston Villa dışında kağıt üstünde yenemeyeceğimiz takım yok diyebiliriz. Bu fikstür göz önüne alındığında Fenerbahçe'nin ilk sekiz, dokuz on altı, on yedi yirmi dört ve elenme ihtimalleri tablodaki gibi şekillendi. Ülkemizi Konferans Ligi'nde temsil eden Samsunspor ise bu hafta yine bizleri mutlu etti. Kendi sahasında Hamrun Spartans'la karşılaşan Samsun üç sıfır gibi net bir skorla maçı kazanarak üçte üç yapmayı başardı. Açıkçası kayıpsız yoluna devam eden Samsunspor'un bu katkısı ülke puanı adına sevindirici hem de Konferans Ligi'nde daha ileri turları görmemiz için bizleri umutlandırıyor. Bu sonucun ardından Samsunspor'un ülke puanı katkısı bir nokta üçe yükselirken topladığı dokuz puanla iki yirmi dördü garantilemiş olan Samsunspor ilk sekiz ihtimalini bir hayli artırdı. Tablodan görebileceğiniz üzere Samsunspor'un ilk sekizde yer almaması için kalan maçlarının neredeyse tamamını kaybetmesi gerekiyor diyebiliriz. Şimdi de Çekya'ya geçelim. Çekya'nın Şampiyonlar Ligi'ndeki temsilcisi Slavia Prag bu hafta İngiliz devi Arsenal'ı kendi sahasında konuk etti. Maçı üç sıfır kaybeden Slavia Prag ülke puanına herhangi bir katkı sunamamış oldu. Toplam sezondaki katkısı bir nokta altıda kalan Kırmızı Beyazlar önümüzdeki hafta Atletik Bilbao ile ardından Tottenham, ondan sonra da Barcelona ile maça çıkacak. Son hafta oynayacakları Pafos deplasmanı dışında kolay maçı yok diyebiliriz. Dolayısıyla Slavia Prag'ın elenme ihtimali fikstüre bakınca bir hayli yüksek görünüyor. Peki bunun matematiksel karşılığı ne? Bizim yaptığımız simülasyona göre Slavia Prag yüzde on sekiz ihtimalle kendine ilk yirmi dörtte yer bulacak. yüzde seksen iki ihtimal ise Çek ekibinin Şampiyonlar Ligi'nden sonra Avrupa'ya veda etmesi anlamına geliyor.
Çekya'nın Avrupa Ligi temsilcisi Pilsen ise bu hafta temsilcimiz Fenerbahçe ile karşılaştı. Fenerbahçe ile Pilsen arasındaki ülke puanını yakından ilgilendiren maç sıfır sıfır sonuçlandı. Bu sonucun ardından Pilsen toplam ülke puanı katkısını bir nokta altıya çıkartırken ligdeki puanını ise sekize yükseltti. Kalan fikstüre baktığımızda Pilsen'in ilk yirmi dört içinde yer alabileceğini öngörüyoruz. Umarız tahminlerimizde yanılırız. Yaptığımız on bir simülasyona göre ise Pilsen'in ilk sekiz, playoff ve elenme ihtimalleri tablodaki gibi şekillendi. Çekya'nın Konferans Ligi'ndeki iki temsilcisinden biri olan Sigma Olomouc bu hafta Ermenistan deplasmanındaydı. Noah'a karşı iki bir galip gelen Sigma puanını dörde çıkardı. Bu sonuçla aynı zamanda ülke puanına da sıfır nokta dört katkı sunan Sigma Olomouc'un toplam katkısı sıfır nokta altı oldu. Kolay diyebileceğimiz bir fikstüre sahip olan Sigma muhtemelen kendine ilk yirmi dört içinde yer bulacaktır. Konferans Ligi'ndeki diğer Çekya temsilcisi Sparta Prag ise bu hafta Polonya ekibi Rakow'u konuk etti. İki takımın da gole ulaşamadığı mücadele sıfır sıfır sonuçlandı. Bu sonucun ardından Sparta Prag puanını beşe yükselterek puan tablosunda orta sıralara yerleşti. Haftaya başka bir Polonya ekibiyle karşılaşacak olan Sparta Prag bakalım buradan da puan çıkartabilecek mi? Prag'ın yoluna şu ana kadar kayıpsız devam etmesi bizim adıma olumsuz gelişme. Umarız en yakın zamanda bir mağlubiyet alarak ilk sekize kalmak için var olan umutlarını kaybederler. Prag'ın ilk sekiz, playoff ve elenme ihtimalleri ise ekranda gördüğünüz gibi oluştu. Rakiplerimizi ve tüm takımlarımızı anlattığımıza göre gelin toparlayalım. Bu hafta neler oldu? Ülke puanında nerelere geldik? Belçika bu hafta Kulüp Brugge ve Genk'in topladığı sıfır nokta altı puan sayesinde toplam puanını elli altı nokta doksan beşe çıkardı. Belçika için orta seviyede bir hafta gibi görünse de aslında olası rakipleri Portekiz ve Hollanda takımlarının puan kaybetmesinden dolayı onlar adına olumlu gelişmeler yaşandı diyebiliriz. Bizim için ise iki galibiyet bir beraberlikle tamamladığımız hafta ülke puanına tam bir puan eklediğimiz bir hafta oldu. Bu sezon üzerindeki toplam puanımız altı nokta iki olurken ülke puanı son beş sezon toplamında kırk yediye yükselmiş oldu. Böylelikle Çekya ile aramızda olan dört puanlık farkı korumaya devam ettik. Çekya da bu hafta Pilsen, Sigma Olomouc ve Sparta Prag'dan elde ettiği puanlarla ülke puanını sıfır nokta sekizle artırdı. Ufak da olsa aramızdaki farkı açmaya devam ediyoruz. altı ile on dört arasındaki ülkelerin genel olarak tablosuna baktığımızda Hollanda, Portekiz, Belçika üçlüsü altı ve sekiz arasını kapatmış durumda. Bu haftanın en verimli ülkesi ise Yunanistan oldu. Avrupa'da mücadele eden dört Yunan ekibi haftayı iki galibiyet iki beraberlikle kapadı. Bu da Yunanistan'ın ülke puanında bir nokta iki puan elde etmesini sağladı. Yunanistan'ın ardından bu listede ikinci sırada Türkiye var. Haftayı bir puanla kapatarak biz de önemli bir artış elde etmiş olduk. Hollanda, Portekiz, Polonya ve Norveç ise bu hafta özelinde beklenenin altında performans sergileyen dört ülke. Peki ülke puanı katkıları ne oldu? Fenerbahçe, Galatasaray ve Samsunspor bu hafta topladığı puanlarla ülke puanında katkılarını artırmaya devam ediyorlar. Samsunspor ülke puanındaki payını neredeyse yüzde üçe çıkarmış durumda. Fenerbahçe yüzde otuz iki nokta dörtlük bir paya sahipken Galatasaray da yüzde yirmi altı nokta dokuzuna sahip. Toplam kırk yedi olan ülke puanının on beşi Fenerbahçe'den, neredeyse on üçü ise Galatasaray'dan geliyor. Peki takım sıralamasında ne gibi değişiklikler oldu? Fenerbahçe ve Galatasaray üzerinde konuşursak herhangi bir değişiklik yok. İki takım da bu hafta puanlar kazanmış olsa da rakiplerin de puan kazanmasından dolayı UEFA sıralamasındaki yerlerini korudular. Başakşehir iki sıra birden düşerek doksan birinci sıraya yerleşti. Muhtemelen sezon sonunda ilk yüzün dışında görüyor olacağız. Beşiktaş yüz on beşinci sıraya, Sivasspor ise yüz otuz beşinci sıraya düştü. Burada belki takipçilerimizin aklına Samsunspor maçını kazanmış olmasına rağmen neden iki sıra birden düştük sorusu gelebilir. Burada şunu belirtmek isteriz. Samsunspor şu an kendi takım puanı olan altı puanla değil, ülke puanımız olan dokuz nokta dört puanla temsil ediliyor. Fakat Samsunspor olur da iki maç daha kazanırsa bu durumda takım puanını ona çıkartacağı için artık ülke puanının artışından ya da azalışından etkilenecek bir durumda olmayacak. Dolayısıyla Samsunspor'a önümüzdeki iki maçta da başarılar dileyelim ve umarız Konferans Ligi beşinci haftanın sonunda on puana ulaşmış bir Samsunspor'un kendi başına puan artışı yaşadığı bir durum ile karşı karşıya kalırız. Ülke puanımız yükselişte olmasına rağmen Samsunspor, Adana Demirspor ve Konyaspor'un düşmesinin sebebi ise alttaki takımların daha yüksek puanlar toplayarak bizim temsilcilerimizi, daha doğrusu ortalama ülke puanımızı geride bırakmış olması. Son olarak Azerbaycan ve Kazakistan takımlarına geçip videomuzu sonlandıralım. Bildiğiniz üzere Karabağ ve Kayrat bu sene Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyor. Bu iki ekip bu hafta özelinde neler yaptı, Şampiyonlar Ligi'nde ne seviyede ve ihtimalleri neler beraber inceleyeceğiz. Karabağ ilk iki haftada aldığı galibiyetlerle puanını altıya çıkarmıştı. Üçüncü haftada Bilbao deplasmanını puansız geçse de bu hafta kendi sahasında Chelsea'yi konuk etti. Ve Karabağ yine güçlü rakibi karşısında maçtan puan çıkarmayı bildi ve takım puanını yediye yükseltti. Bu sonuçla dört hafta sonunda on beşinci sırada bulunan Karabağ ülke puanı ise toplam katkısını dörde çıkardı. Peki Karabağ bundan sonraki maçlarda neler yapar? Yaptığımız simülasyon ne öngörüyor? Gerçekleştirdiğimiz simülasyona göre Karabağ ligi ilk sekizde bitirme ihtimali bir hayli düşük. Bu oran yaklaşık binde dört. Fakat playoff oynama ihtimali ise yüzde yetmiş beşin üzerinde. Karabağ yüzde yirmi dört ihtimalle ise kalan maçlarda kötü bir performans sergileyip turnuvaya veda edecek. Bu sonucun ardından Azerbaycan yirmi beşinci sıradaki yerini korumaya devam ediyor. Hatırlatmakta fayda var. on beşinci sıraya kadar çıkılmadığı sürece ekstra bir takım kontenjanı elde etmek mümkün değil. Kazakistan'ın Şampiyonlar Ligi temsilcisi Kayrat'a da geçelim.
Kayrat bu hafta Inter deplasmanına konuk oldu. Geçen hafta Pafos'la berabere kalarak Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk puanını elde eden Kayrat bu hafta ne yazık ki maçta beraberliği yakalasa da Inter deplasmanından eli boş döndü. Bu sonucun ardından dört hafta sonunda bir puanda kalan Kayrat için ilk yirmi dört ihtimalleri bir hayli zora girdi. Kalan fikstürü göz önüne aldığımızda Kayrat'ın playoff oynama şansı on binde bir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Benzer video ve içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Olasılıkların kanalı, Ülke Puanı'nın kanalı Ülke Puanı'nda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.